Ünaltorun nokta com.
Duyduğuma göre artık başkasını seviyormuşsun. O da seni seviyormuş. Demek o da esmer ha? Onun da ellerinden tutuyor musun benim ellerimden tuttuğun gibi? Onun da gözlerine bakıyor musun benim gözlerime baktığın gibi? Ona da bana dediğin gibi seni seviyorum diyor musun? Duyduğuma göre artık başka bir çocuk uzanıyormuş yanına. Avucumun içinde kaybolan canım ellerin onun koynundaymış. Utandığında kıpkırmızı olan canımın içi yüzüne dayıyormuş o sakallı pis yüzünü. Söyle esmer çocuğa, dudaklarının altında bulunan beni papatya kokusunu bilmem ama anam öyle derdi. Güzel kızların saçı papatya kokarmış. Papatya kokulu saçlarına. Her defasında seni bana getiren canımın iç ayaklarına sakın dokunmasın. Payım, paydam, odağım, duam. Son şansındın bir zamanlar. Bak söylediğim şeylere, adamın kadın olmuşsun, bırak seni, belli bile kıskanıyor ondan. Desene sana ne, sen istedin bunu, sen kendine bak. Döneklik yapacak birini seversen, bırakır da gider seni, yaslar bir başkasının göğsüne başını, ben de seni seviyorum der. Bilmez ki yüreğin onda kaldı.
Ünaltorun nokta com.
Başroldeyken figüran olduk be. Şimdi çok uzaklardasın eski sevgili. Sen gururun oynaş Yosmam. Bana yeter içkim sigaram. Giderken bıraktığın resmin ve yüreğimdeki ağrı. Bitmedi. Bir şey daha var. Şimdi söyleyeceklerimi yanındaki sevgili duysun. Bak zavallı çocuk. Elini tuttun, sevgilim dediğin, öptün, kollarına sardın, hatta yattın pis herif. Onun elinden ben tuttum, onu ben öptüm. O da bana dedi seviyorum seni diye. Onu benim kadar tanıyamazsın. Gözlerini, güzelliğini, saçlarının ne koktuğunu, bakışlarının hangi manaya geldiğini, ellerinde bulunan nasırları, benlerini, kaşlarını, hangi yemekleri sevdiğini, nasıl sarhoş olduğunu, sevdiği türküleri benim kadar bilemezsin. Hiç bilmediğim bir şey daha var biliyor musun? Öyle bir terk edip gidişi var ki aa. Her neyse. Ona gül alacaksan kırmızı gül alma. Çünkü ona kırmızı gülü sadece ben verecektim. Şimdi defol. Canım, orada mısın? Sana hala canım diyebiliyorum. Ne kadar da özlemişim sana canım demeyi. Canım. Hatırlıyor musun? Birbirimize ilk defa seni seviyorum dediğimiz gün de çiseliyordu yağmur tanesi. Şimdi yine çiseliyor yağmur tanesi. Ve ben seni şimdi hala çok seviyorum.